Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, Müslümanlar Yahudilerle savaşmadıkça kıyamet kopmaz. Yahudilerle Filistin'de savaştılar. O yedi gün savaşı var, Tabii. Değil mi? Ee, ve çok büyük olay oldu. Mısır'la savaştılar, Suriye'yle savaştılar, Ürdün'le savaştılar. Evet. Bu hadis gerçekleşti. Bu oldu. Ee, Müslümanlar Yahudilerle savaşmanın kıyamet kopmaz. Yine bir başka hadiste de buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, her taş, her ağaç, ey Müslüman arkamda bir Yahudi var, gel onu öldür diyecek. Şimdi ee, bu hadis daha önce birkaç kere yorumladım, açıkladım. Şimdi bir kere bir insan suçuna göre cezalandırılır. Bir taşın arkasında bir Yahudi çocuğuyla karşılaşsak, mazlum küçük bir çocuk, üç yaşında, göbüşü möbüşü ortada böyle duruyor. Taş da bize ses getiriyor, diyor ki ey işte falanca, bak burada yanımda bir Yahudi çocuğu var, gel onu öldür. Bu şeytandan gelen sestir.
İnşallah.
Biz buna uymayız. Değil mi? Çünkü o cinayete teşvik eden bir halüsinasyon. Bu doğru değil. Biz e, ne yaparız? Arkamızda e, Yahudi olup olmadığını yahut din aleyhtarı bir şey olup olmadığını, mesela bir elektronik cihaz olur. Biz ondan tespit ederiz. Taşın arkasındadır. Mesela taştır, bilmem nedir. Bize haber verir. Değil mi? Yani elektronik haberleşmeyle insanların yerini tespit edebiliriz. Ama öldürmek için değil. Onu etkisiz hale getirmek için. Zarar veren bir Yahudi ise, e, dinsiz bir Yahudi ise, Allahsızsa, kitapsızsa, Tevrat'a uymuyorsa, Kur'an'a uymuyorsa, çünkü Tevrat'ta da Müslümanlara zulüm yok.
İnşallah.
Tevrat'a göre de Müslümanlara çünkü Beni Nuh olarak bakması gerekir.
Evet.
Musevilerin Beni Nuh. Beni Nuh nedir? Müslüman, mümin demektir. Her Musevi Müslümana Beni Nuh olarak baktığına göre, mümin olarak gördüğüne göre onun canına, malına, ırzına, namusuna dokunması haramdır. Dokunamaz. Ama bunun dışında zulüm yapan bir Yahudi ise demek ki taşlar, ağaçlar, her türlü cisim, mobilya da olabilir, bir şey de olabilir. Mikro kameralarla, teknik aletlerle bize bunu haber verecek. Biz de yerini bulup onu etkisiz hale getireceğiz. Yani öldürme demek fikren etkisiz hale getirmek anlamındadır. Mesela Mehdi için de var. Deccaliyeti öldürüyor. Değil mi? Deccal'i öldürüyor.
Tabii.
Fikrini öldürüyor. Fikren öldürmedir.
Tabii.
İlim olarak öldürmektir. Bedeni değil. İnşallah.
Dolayısıyla e, taş ve ağacın Müslümanlara bilgi vermesi ahir zamanda zaten gerçekleşiyor şu an. Biz de dedik mesela Güneydoğu'da e, Mehmetçiklerimiz mücadelesinde dedik mikro kameralar yerleştirilsin, düşmanın yeri tespit edilsin dedik. Bunu nereye yerleştireceksin sen? Taşın içine yerleştirmek durumundasın. Kamera nereye yerleştirir? Gizli düşmana karşı mücadele yapılıyorsa taşın içine yerleştirmen lazım. Veyahut ağacın içine yerleştirilecektir.
İnşallah.
Ki görünmesin. Gizlice düşmanı tespit edebilmek için mükemmel bir teknolojiye, e, gizli bir istihbarat ağının nasıl kurulacağına Peygamberimiz vahiy ile mükemmel şekilde işaret etmiş. Bu ancak ahir zamanda oluyor şu an.
İnşallah.
İnşallah.
Değil mi?
Evet hocam.
E, sırf Yahudi için değil bu. Ateist Yahudi, ateist Hristiyan, ateist Müslüman eğer zulme girdiyse, acı çektiriyorsa, cinayet işliyorsa onu bizim tespit etmemiz gerekir.
İnşallah.
Resulullah onun bir yönünü söylemiş. Bir, bir, bir kısmını söylemiş. Biz oradan tamamını anlamış oluyoruz. Peygamberimiz özlü ve kısa anlatır. Değil mi?
Evet.
Mücadele anında bizim nefsi savunma yapacağımız vakit Müslüman demek ki gizli bilgiyi bu tarz bir sistemle elde edecek ahir zamanda. Mesela diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanlar diyor avuçlarının içine bakacaklar, Mehdi'yi görecekler. E şimdi yaptılar. A, değil mi?
Evet.
iPod'lar var, şunlar bunlar var, telefonlar var. Adam avucunun içine baktı mı karşındaki insanı görüyor. E bu gerçekleşmiş oldu. Kastedilen bu.
İnşallah.
İnşallah. Ama bir de şimdi parmakta bir görüntü olma olayı var. <laughs> Allah alem o da olacak gibi görünüyor şu an. <laughs> Yani fiilen de olacak gibi görünüyor inşallah.
İnşallah.
İnşallah.